Canım sıkıldı, ne yapsam ki? Takas yapmaktan bıktım. O ses de neydi? Bu da ne? Zaman makinesi mi? Kullansam ne olur acaba? Neredeyim? Ezikler. Yine mi? Neden herkes dans ediyor?
Çünkü seksenlerdesin. Şimdi dans et.
Hayır, sağ ol.
Dans etmek istemiyor musun?
Öyleyse öl. Nasıl yani? Nasıl yaptın?
Işıkları kapatsak daha iyi olacak.
Beni öldüreceğini sanmıyorum.
Seni duyabiliyorum, benden kaçamazsın. Aa, demek buradasın. Şimdi öl. Hayır.
Sonunda kurtuldum. Ben bunu iki yüz krediye satabilirim.
Bu neymiş ya?